Evet. Maçtan önce de söylediğim gibi Kocaeli bu ülke, Kocaelispor bu ülkenin önemli köklü kulüplerinden, önemli camialarından bir tanesi. E, lige de kötü başladıkları için biz bugün çok sert, çok agresif, e, katı bir savunmayla e, istekli ve arzulu olacaklarını biliyorduk. Kocaelispor'a baktığımız zaman hem maç maç hem de maçın içinde hem teknik hem taktik hem oyun kurma hem de baskısını çok değişken yapabilen, çok değiştirebilen bir takım. Ama biz maçtan önce de söylediğimiz gibi her senaryoya hazırlanmıştık. Ee, ilk devre istediğimiz oyunun altında kalsak da baktığımız zaman üç sıfır içeriye girebilirdik. Hem Sorescu'nun kafası, Maxim'in içeriden çıkarttığı top diyeyim, hem de duran top organizasyonumuzda Kevin'in vuramamasıyla ne olursa olsun üç sıfır e, içeri girebilirdik. E, ama sakin kaldık. sıfır sıfırda ise sakin kaldık. E, küçük bir oyuncu değişikliği yaptık ve e, istediğimiz galibiyeti aldık. E, ben bugün taraftarlarımıza çok teşekkür ederim. Çünkü Gençler Birliği maçına oranla çok daha fazla gelen bir taraftarımız vardı. Ama yeterli mi? Asla değil. Çünkü Gaziantep futbol şehri, bu ülkenin kalbi, her zaman söyledim. Biz taraftarlarımız varsa güçlüyüz, yoksa güçlü değiliz. İnşallah Samsun maçına daha fazla taraftarımızı bekliyorum. Kötü bir oyun dememek lazım Kocaelispor için. Biz oyuna cesaretli başladık ve çok cesaretli bitirdik. Baktığımız zaman önde birebir baskıyla başladık. İlk kırk beş dakika ve son on dakikaya kadar önde birebir baskıyla devam ettik. Son on dakika iki sıfırı bulunca farklı bir düzene geçtik. Aslında bizim Kocaelispor'dan ziyade, onların oyunundan ziyade biz her zaman cesaretli ve özgüvenliydik sahanın içinde. Ben Kocaelispor'la alakalı çok fazla yorum yapmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Zaten sıkıntılı bir süreçteler. Ee, o yüzden bir de buna biz de yorum yaparak ki haddime değil. Ben onlara başarılar dilerim son maçlarında. Teşekkür ederim. Sağ olun.